Erasmus Plus Öğrenci Değişim Programı kapsamında on beş ülke ve elli üniversite ile Çağ'ın anlaşmalı olduğunu biliyor musun?
İspanyolca, Fransızca, Almanca, Çince ve Rusça gibi dünya dillerinin ikinci yabancı dil olarak öğretildiğini biliyor musun?
Çağ'ın öğrenim dilinin yüzde yüz İngilizce olduğunu biliyor musun?
Çağ'ın İstanbul ve Ankara illerinden sonra ülkemizde kurulan ilk vakıf üniversitesi olduğunu
ve beş yüz bin metrekare alan üzerine kurulduğunu biliyor musun?
Kütüphanemizin on bin metrekare alan üzerine kurulu ve altı bin metrekare kapalı alana sahip olduğunu biliyor musun?
Çağ'daki açık ve kapalı spor tesislerinden ücretsiz yararlanabileceğini biliyor musun?
Bölgenin ilk ve tek planetaryumunun Çağ'da olduğunu biliyor musun?
Çağ'da elliden fazla öğrenci kulübü olduğunu ve yılda iki yüz elliden fazla etkinlik yapıldığını biliyor musun?
Çağ'ın Avrupa Üniversiteler Birliği üyesi olduğunu biliyor musun?